Gülşen hakkında 10 ay hapis cezası verildi ama hükmün açıklanması geri bırakıldı. Yani şu anda 10 ay hapis falan yatmayacak ama belli bir süre tabii ki takipte olacak. Eğer benzeri veya başka bir suç işlerse o 10 ay hapis zaten olacak maalesef. Şimdi öte yandan mahkeme yurt dışı çıkış yasağının kaldırılması için Gülşen tarafından yatırılan 250 bin lira güvence miktarının iadesine karar verdi. Ama avukatı karara tepki yağdırdı. Hatta 2 sayfalık koca bir storiesi var. Biz özetini geçeceğiz.
Evet.
İsterseniz onu da verelim. Ondan sonra Yağmur başlayacak zaten. Ben de okumayacağız.
Okumayayım ben, sen özetle bize.
Ben size özeti şöyle söyleyeyim.
Evet.
Derler ki karara tabii ki saygı duymak zorundalar ama karar doğru değil diyorlar. Yani biz kanuni bir şekilde haklarımızı savunmaya ve belki de bir üst mahkemeye devam edeceğiz diyorlar. Hatta ve hatta diyorlar ki biz yargılandık, bir sonuç çıktı ama bize ilk söyledikleri gerekçeyle yargılanmadık. Başka yandan bir yerlerden girildi ve biz bir şekilde onların iddiasını şu anda taşıyorum. Zaten yazılı olarak da avukat gördüğünüz gibi hepsini aktarmış. Biz oradan bu suça bir şekilde hak görüldü daha doğrusu ve bu şekilde bu ceza alındı diyor. Yani biz tatmin olmadık diyorlar.
Evet. Öyle bir şey söylüyorlar.
Türkçesi bu. Gülşen'in avukatının basın açıklaması bu şekilde.
Öyle bir konu ki nereden konuşacağımı bilemiyorum.
Zor konu.
Zor bir konu.
Zor konu. Yani şöyle, bak şöyle anlatayım. En azından bizim her ülkeye göre hakimlerin bir şekilde karar verme biçimleri olabilir. Yani subjektif kararlar veriyorlar. Şimdi biz sanatçıları, sanatçı abi yani sanatçı. Sanatçıları o kadar büyük yerlere koyuyoruz ki rol modeller, hadi bırak rol modeli, kanaat önderleri. Sanki onlar böyle bilim insanlarıymış gibi. Onların ağızlarından çıkan, biz ülkesel olarak kendi ülkemizi konuşuyoruz. Her şeyi çok ciddiye alan ciddi bir kitle var ki hanker manker gibi mesela düşün.
Evet.
Yani o kadar inanıyoruz ki biz bir takım şeylere. Ondan sonra onlar aslında biraz da biz inanıyoruz diye böyle o gemide gidiyorlar. Anladın mı ne demek istediğimi? Onun için hakimlerin verdiği karar tabii ki Türkiye özelinde olabiliyor. Evet, ben şahsi fikrimi gayet medeni bir şekilde söyleyeyim. Biraz dozu aşmıştı Gülşen.
Yani Gülşen'in evet tek hatası genelleme yapması.
Bu bir gerçek. Evet, o biraz aştı. Belki o bile o cümlenin nerelere gideceğini fark etmeden söyledi gitti.
Tabii.
Ama çok ben açıkçası çok mutlu olmamıştım o cümleden. Ayrıştırmamak lazım insanları.
Yoksa her ilimde de bilimde de öyle diyeyim, alimde de bilmem nede de sapık da çıkıyor, bilim adamı da çıkıyor.
Bravo. Her kesimde çıkabilir bu.
Her kesimde çıkıyor bu.
Bir kesime özgü değil bu.
Değil.
Çok güzel söyledin.
Doktorun da sapığı var, çok özür dileyerek söylüyorum.
Bu yani.
Öğretmenin de var, normal insanın da var, hayvanın da var. Her cins, ırkın iyisi var, kötüsü var. Hani böyle hepsini bir kaba koymak kötü.
Doğru.
Hatta bir ara Okan Bayülgen çıkıp influencer'a çöp demişti.
Hatırlıyorum. Hatta Z kuşağı için de çok yüksekten böyle konuşmalar yaptı.
Yaptı.
Hatırlıyorum.
Okan Bayülgen'i çok seviyorum. Hala çok seviyorum. Ben hiç etkilenmedim.
Ben de çok severim.
Her dediğinde altını böyle ben de çizerim. Ama genelleme yaptığımız zaman savunamıyorum kimseyi.
Hı hı.
Genelleme yapmak. Bir kısım böyle de işini çok iyi yapanlar da var influencerlarda.
Hı hı hı.
Gidip ödül alıyorlar bir yerlerde bilmem ne bilmem ne.
Doğru.
O yüzden talihsiz bir açıklamaydı.
Evet, talihsiz bir açıklamaydı. Biz kararı tabii ki sorgulayacak insanlar asla değiliz.
Değiliz.
Ne avukatız, ne bilirkişiyiz, ne oyuz buyuz. Biz sadece bu haberi size duyurmak istiyoruz. Ama şunu da bir kez daha söyleyelim. Bu karar çıktı ve bu kararı bir şekilde sevmeyerek, tatminkar olarak algılamayan bir avukat var. Bakalım iş nerelere gidecek göreceğiz. Ama
Çünkü başka yerlerden bizi yakaladılar diyor. Biz eğer hani sırf bu konudan bizi
evet, bizi şikayet eden 720 kişi cezası, suç duyurusunda bulunmuştu, şikayetini geri aldı diyor.
şikayet. Evet geri almış.
Bir de bu da var diyor.
Evet şikayetleri geri almışlar.
Ben sadece şu cümleyi kurmak istiyorum. Lütfen, yani iyi anlamda söylüyorum. Adalet her noktada eşit olmalı. Her nokta. Gülşen'e bir şey yapılıyorsa tanımadığımız bir insana da yapılmalı.
Katılıyorum.
Ne bileyim, başka şiddetler varsa, sözlü şiddetler, o da aynı şekilde yargılanmalı. Sadece bunu söylüyorum.
Katılıyorum.
Yani bir tane kadını seçip de günah keçisi ilan etmemekte fayda var.
Fayda var.
Fayda var. Genelde çünkü sanatçılar üzerinden biraz halka ayar veriliyor zaman zaman. Ama herkeste de bu tarz gaflar olabiliyor. Aynı şekilde yargılanmasını temenni ediyoruz.
Aynı şekilde ben de.
Evet, temenni ediyoruz. Başka bir şey söyleyecek bir şey yok. Zaten karar tabii ki geçti. Çünkü bu bir mahkeme kararı. Bakalım avukatlar hangi yoldan ilerlemeye devam edecek.
Evet.
Başka bir şey söylemek ister misin bu konuda?
Yok.
Ben de.